Basketbol nokta com nokta tr'ye hoş geldiniz. N B A gündemini Kaan Kural'la değerlendireceğiz. Çok güzel bir smaç izledik bu hafta için. İlk önce onla, onu, ondan bir bahsedelim.
Of.
Sonra diğer şeylere geçeceğim. Konulara.
Of, DeRozan değil mi?
DeRozan değil tabii ki. <laughs> Larry Nance Junior'ın
Abi Larry Nance Junior Abi ne yaptı öyle ya? Bir de şey tabii yani smaç yılın en iyi üç dört smacından biri. Ama onu gelmiş geçmeyin en iyi üç dört smaçtan birini yapan bir de yan faktör var, ona da, ona da hakkını verelim. Brook Lopez olması bir kere.
Brook Lopez, evet.
Yani şey gibi, bu şeye benziyor abi işte e, ne bileyim şeye çık, Mont Blanc'a tırmanmak da Ağrı Dağı'na tırmanmak da çok değerlidir.
Çok uzun, büyük adam.
Ama Everest'e tırmanırsan biraz daha değeri artıyor. Bu, bu çok bu K iki zaten biliyorsun en zor tar- ya, şimdi dağcılıkla ilgili çok bilgim olduğunu iddia etmiyorum ama bildiğim kadarıyla en zor tırmanması, tırmanması en zor dağ K, K iki bildiğim kadarıyla. K ikiye tırmanmak gibi bu yani. Hani abi inanılmaz yani ve şey oluyor ya bazen hani anlam veremiyorsun. Bazı smaçlar, bazı pozisyonlar oluyor. İnsanlar böyle hani hep şey derler ya spikerler, Murat Murathanoğlu çok sever mesela. E, havada sanki bir merdivene tırmandı falan diye. Ben şey der, derim zaman zaman. İkinci kattan aşağı atlamış gibi gözüküyor diye. Burada abi yani böyle hakikaten fizik kurallarını bozan bir anda biraz daha kolu uzadı abi adamın. Ya zaten biz bunun babasını da biliriz.
Space Jam gibi oldu.
Babası da böyle manyağın tekiydi. Smaç şampiyonu olan bir adam Larry Nance. Ee, Larry Nance Junior da çok çok acayip ya. Bir de yani herif adamın geniş omuzlu falan filan olduğu için böyle bir potaya yükselip sanki büyüdü falan böyle potayı yok edecekmiş falan gibi. Yani sanki vurduğu zaman pota havaya uçacakmış. Oraya bir aksiyon sahnesi yani özel efekt gösterirsen smacı yaptıktan sonra pota paramparça olsa falan hiç şey yapmazsın. Gayet normalmiş. En normal. Olması gereken buymuş gibi falan bakarsın yani.
Ya bir de Lakers bench'inin reaksiyonlarını olan e, video var.
Biliyorum.
Bro- Brooklyn bench'inin dikkatini, dikkatini çekti mi?
Tabii ki abi.
Böyle <laughs> titrediler birbirlerini şey.
Tabii tabii birbirini tutuyorlar böyle abi dur abi dur falan diye.
<laughs>
Zaten abi bir smacın hani süper bir smaç mı yoksa hani gerçekten bütün bilinen sınırlar yani işte smaçları on, sıfırdan ona kadar değerlendiriyorsan on birlik bir smaç yapıldığı zaman onu şeyden anlıyorsun. Ee, rakip bench bile vay anasını falan yapıyorsa o standart dışıdır yani.
Çok e, keyifli bir smaçtı. Geçiyorum artık normal konularımıza. E, bu sabaha karşı Houston Rockets rekor kırdı. Onu konuşarak başlayalım dedim.
Aynen.
altmış dört tane üçlük denediler. altmış bir tane pardon.
altmış bir altmış.
E, yirmi dört tane isabet buldular. Zaten onların böyle şut, e, nereden şut attıklarını gösteren bir tane istatistik var, böyle boyuyorlar.
Zaten toplam doksan doksan altı şut mu atıyorlar maçta?
Evet, işte orada zaten sadece üçlük bir de e, turnike var. Yani arada hiç kullanmıyorlar. Çok bağlılar bu sisteme. E, çok da fazla galibiyet aldılar beklenenden. Biz bekliyorduk gerçi ama normal beklentilerden fazla.
Benim de beklentilerimin hafif üzerindeler şimdilik. Ama ben de onu, yani zaten sezon başı programlarımızda duruyor. YouTube'da diğer aşağı inerseniz görürsünüz.
İyi olmalarını bekliyordum ama bu kadar olacaklarını çok tahmin etmiyordum ben açıkçası. Yani şöyle bunun bir hatta iki tık belki altında olabilirler diyorum. En azından sezonun ilk yarısında. Sezonun ikinci yarısında daha iyi olsalar anlayabilirdim hani sistem oturdu falan diye. Fakat e, bir kere her şeyden önce Eric Gordon'un bu böyle Ryan Anderson'ı bekliyordum bak.
Eric Gordon.
Ama Eric Gordon'un bunu yapabileceğine ihtimal vermiyorum. Çünkü Eric Gordon e, bu arada sen soruyu bitirdin mi yoksa konuyu açmadın?
Yok, konuşalım.
Eyvallah. Ee, Eric Gordon benim orijinal evlatlarımdandır bu arada. Bak, Clippers'dayken benim evladımdı o.
Ne?
Fakat daha sonra gerek işte e, New Orleans'a çemkirmesi, gerek işte e, biliyorsun New Orleans'dan oynamam ben burada falan filan yapmıştı gitmek isterken. Phoenix'le anlaşmıştı yanılmıyorsam da match edilmişti e, çaylak kontratı ve oynamayacağım falan filan yapıyordu.
Hmm.
Sonra işte sakatlıklar, makatlıklar sürekli böyle bir asık suratlı haliyle o yüzden hani evlatlık statüsünden ayrılmıştı. Ama bir kere onun sakatlıkları öncesi döneminde çok çok değerli bir oyuncu olduğunu unutmamak lazım. Fakat o kadar çok sakatlık yaşadı ve o sakatlıklardan sonra eski performansından o kadar uzaklaştı ki kimse kendini bulabileceğini tahmin etmiyor. Ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Bu sezon N B A'de en fazla toplam yani N B A'de en fazla üçlük atan oyuncu kim? Tüm N B A'de.
Harden mı?
Hayır.
Kim? Go- Eric Gordon mu?
Tahmin et abi, zor bir şey.
Yok hayır.
Yok. Stephen Curry.
Curry.
Yani tahmin etmek güç değil. yüz bir üçlüğü var bugün itibariyle. Gordon'un kaç tane var biliyor musun?
Kaç?
yüz.
Oh!
Evet.
<laughs>
Ya. Ve Gordon sanıyorum altı ya da yedi maç ilk beş başladı sadece. Gerçi ilk beş başlamaması bir şey değiştirmiyor. Onu özellikle ikinci beş başlatıyorlar ki hani oyun, iki taraf arasında özellikle üç sayı arasında denge olsun diye ikinci beş başlatıyor. Yoksa ilk beş gibi süre alıyor. Yani ikinci beş, yani ilk beş başlamaması onun sürelerini etkilemiyor ama ilk beş başlamıyor. Buna rağmen ve Curry'den kırk daha az üçlük atarak sadece bir geride. Yani kırk deneme. Ve e, tabii ama şimdi e, zaten e, Orkun Çolakoğlu'nun bir sözü var. Biz de zaten burada konuşmuştuk. Hani Daryl Morey'nin ıslak rüyası bu takım yani. Hani sadece turn, yani sadece boyalı alan ve üçlük atılacak. Diğer boyalı alan ve üçlüğün arasında kalan mesafeden hiç şut atılmayacak. Tüm oyun onun üzerine kurulacak. Bunu en iyi belki de kurgulayabilecek oyunculardan biri James Harden e, bu kararları verecek. Hem çünkü hem boyalı alana girme konusunda hem üç sayı konusunda eşsiz bir tehdit olduğu için karar verici de yaparsan adamı, adama alınan önlemler yüzünden diğerleri çok daha işte. O yüzden Trevor Ariza'lar, Ryan Anderson'lar falan çok rahat şut atıyor yani sonuç itibariyle. Fakat e, bu takımı bence bir tık yukarı taşıyan ve işte hani benim sezon başı beklentilerimin de üzerine çıkmasını sağlayan en önemli faktör Patrick Beverley'nin gelişi.
Evet.
Çünkü Patrick Beverley hani artı Harden'ı savunmada tamamlaması, rakip topu acayip baskı yapan, en, en iyi baskı, topa baskı yapan guardlardan biri olmasının dışında bu sırada Beverley hücumda çok aktif abi. yüzde kırk üçlük attığını biliyor muydun Beverley'nin?
Evet evet. Üçlüklerde çok beklenenin çok üzerinde.
Biliyorsun onun, onun şutu her zaman bir problemdi. Ama bir de şut tehdidi de yaratıyorsa, artı ikinci Harden'ın yanına ikinci bir oyun kurucu olarak oynuyorsa bir anda oyunun performansı inanılmaz artıyor yani. O yüzden Houston'da her şeyin taşların yerine oturmasının bence sezonun ikinci yarısı olabileceğini tahmin ediyorum. Olursa eğer. Çok daha erken oldu. Ama mesela her şeyi anlıyorum. Harden'ın bu performansını bile çok yadırgamıyorum ben. Harden bu arada muazzam oynuyor biliyorsun. Şu anda M V P, ya bugün M V P oylaması olsa Harden'la Westbrook arasında geçer muhtemelen. Ee, ya Harden'ın böyle oynayacağını tahmin ediyordum ben. Ama mesela Eric Gordon'u ya, te, tahminlerimin en dışında çıkan Eric Gordon'un bu çıkışı oldu yani.
Çok iyi ritim buldu. Yani birkaç adım geriden kendine güvenle sallayabiliyor artık.
Acayip. Aynen, aynen. Hiç, hiç, hiç.
Yaklaşmaya gerek duymuyor.
Bu arada D'Antoni, yani bu sezon başında D'Antoni burada ideal senaryo yani. Yani olabilecek en iyi senaryo bu takım için.
Evet, tabii.
D'Antoni ile ilgili çok güzel bir hikaye duydum geçen gün. Raja Bell e, onun asistanlığını yaparken konuşuyor. İşte maç içinde bir pozisyon oluyor. E, işte Leandro Barbosa o zaman Phoenix'te, Phoenix'te Raja Bell oynuyor mu? Ya da Earl, pardon, Earl Watson, Earl Watson anlatıyor. Şu anki Phoenix koçu. Leandro Barbosa olması lazım, emin değilim. Bir pozisyonda bir oyuncu, Leandro Barbosa olsun. Kim olduğu önemli değil. Bir şey yapıyor ve çok kötü bir tercihle şutu kaçırıyor. Deliriyor Earl Watson, tamam mı? Ya işte ekstra pası yap, ekstra pası yap, yap diye bağırıyor. Gidiyor işte Mike D'Antoni, Mike burada pası yapmalıydı. O pası yapsa çok daha rahat olur. Bu kadar şey kaçırır mı? Ya bunları dikkat çekmek, yani bunları şey yapmalıyız. Yani bu, Barbosa, Barbosa'ya bunu öğretemiyoruz falan gibi bir şey söylüyor. Mike D'Antoni dönüyor diyor ki çok haklısın, evet gerçekten o pası vermesi gerekiyordu. Antrenmanlarda da bununla bahsedelim. Ama ben bunu şimdi ona söyleyemem. Çünkü o pası vermesinden daha önemli bir şey var. Ben bugün bunu söylersem onun kendisini sorgulamasına, bir sonraki e, hücumda kendisini sorgulamasına sebep olabilir. Bunu mu yapsam, bunu mu yapsam diye. Ben ne yapacaksa yapsın mutlak bir özgüvenle yapmasının daha doğru bir seçeneği yapmasından önemli olduğunu düşünüyorum diyor.
O yüzden de takımı güzel motive etmeyi başarabiliyor.
Aynen. Ve herkesin özgüveni. O yüzden böyle özellikle şutörlerin özgüveni tavan yapmış durumda.
Memphis'te e, Conley geçti Pau Gasol'ü, en çok sayı atan oldu. Conley'siz dönemde de e, on maçtan yedisini kazanmışlar. Golden State'i de Golden State de var bunların içinde. Benim en çok dikkatimi çeken net rate, yani rakiplerine attığı sayı ve yediği sayının ortalaması bir sayı falan bu arada.
Çünkü beş, beş, beş ve altında biten yedi maçın yedisinde kazandılar galiba.
Çok yakın maç geçiriyorlar.
Ki hani bu hakikaten hani bir takımın maçların sonunu iyi oynadığını değil, bayağı da ballı olduğunu gösterir, onu söyleyeyim yani.
Ya onu soracaktım. Bu istatistik normal mi? Çünkü on üç maç e, oynamışlar. Bir tanesini kaybetmişler yakın giden maçların.
<laughs> Aynen.
Bu karakterle mi alakalı, konsantrasyonla mı alakalı?
Ya şöyle, ya karakterle bir kere, bir kere yani şimdi bu şeye benzer. Tamam, poker için de çok konuşulur bu iş. Hani şans. Ya elbette şans olacaktır. Böyle durumlarda bu takımın çok şanslı olduğunu söyleyebilirsin. Fakat Başarı sadece şansla gelmez. Şansla birlikte gelir. Bunu asla unutma. Bu takım yani on üç tane yakın giden maçın on ikisini kazandıysa, beş sayı ve altında biten maçların yedisini birden kazandıysa maç sonlarını çok iyi oynuyordur. Oralarda çok soğukkanlıdır, nasıl maçı bitireceğini biliyordur. Çok iyi savunma yapıyordur. Çok kendine güveniyordur. Artı şans da yanındadır. Bunu söylersin yani. Hani bir takıma ben şimdi ballı diyorum da yani ballı demem tamamen yani işin esprisi de, espri tarafı ama gerçekliği de var. Fakat balla yedi maçı da şöyle söyleyeyim. Bu takım bu işleri çok iyi yapıyorsa gerçekten yedi maçın beşini kazanır.
Hmm.
Anlatabiliyor muyum? Fakat aynı zamanda şans da yanındaysa iki tane de ekstra galibiyet gelir işte. Bir ya da iki tane.
Conley dönünce artık iddialı bir Memphis'in e, en azından zorluk çıkaracak bir takım olacağını söyleyebilir miyiz? Çünkü iyi geçirdiler.
Söyleyemeyiz abi. Söyleyemeyiz. Mike Conley dönemde bütün maçlarını kazanıyorlar mıydı ki?
Yok. Evet.
E şimdi o yüzden şimdi Conley'siz dönemde yaptıkları hakikaten küçük bir küçük birer mucize. Yani çok kolay geçmeleri gereken takımları çok zorlandılar. Warriors'a yirmi vurdular biliyorsun. Gerçi Warriors çok yorgun, yoğun bir dönemdeydi. Yani Marc Gasol şu anda M V P seviyesine yakın oynuyor. Yani eğer Westbrook, Harden bu kadar psikopatça oynuyor olmasa, yani Westbrook ve Harden'ı ligden çıkarsak şu anda işte kim olur şampiyon M V P adayı?
Kevin Durant.
İşte LeBron, Durant, LeBron, Durant başka kim olur? Kim olur?
Kawhi.
Kawhi falan olur. Onların arasında mesela sayabilirsin şey. Ya Marc Gasol'ün de bir hani belki favori olmaz ama bir iki oy alır falan diyebilirsin. Şu anda tabii Harden ve Westbrook özellikle yani takımları da fena gitmediği için ki Houston gayet iyi gidiyor. Hani o yüzden çok domine ediyor. İstatistikleri çok göz alıcı ama Marc Gasol herhangi başka bir sezon olsaydı ciddi ciddi M V P oynuyor yani.
Evet.
Kaldı ki bu sezon bile eğer Memphis böyle sezonu bitirirse ben e, M V P sıralamasında dördüncü, üçüncü, dördüncü sıraya, beşinci sıraya koyarım yani.
Daha agresif oynuyor bu sene.
Ya agresif oynamayı bırak, daha bencil oynuyor. Ve işin ilginç yanı bu iyi bir şey.
Evet.
Çünkü biraz daha bencil olması gerekiyordu. Biliyorsun e, kariyeri boyunca attığı üç, üçlük toplamından bir buçuk katını daha şimdiye kadar attı. Çatır çatır yüzde kırk altıyı da sokuyor bu arada.
Evet.
Hani hem modern ve klasik pivotları bünyesinde birleştirdi adam. Biliyorsun. Açık ara asist rate'i en yüksek pivot zaten. Yani böyle bir pasör yok, böyle bir saha görüşü yok. Post-up'ı var, içeride oyunu var, her şey.
Savunması var.
Savunmada zaten yılın savunmacısı ki oynadığı her sene oraya aday olur. Hani komple ötesi basketbolcu ya.
Porzingis, Draymond Green'le karşılaşmayı bekliyorum. Golden State gelsin hazırız dedi. New York Knicks de iyi gidiyor. Doğu'da üçüncülerdi. Golden State'le karşılaştılar. Ve ben <laughs> günlük liglerimiz oluyor bizim. O günlük ligde kesinlikle Porzingis'i almadım <laughs> ısrarla.
İyi.
Çünkü Draymond Green gömdü. Porzingis'i gömdü o maçta.
Gömer ama. Şu anda gömer. İki sene sonra görüşelim. Çünkü şu anda Porzingis yeterince kuvvetli değil. Çok uzun kalıyor Draymond Green ama o, o uzunluğunu belli bir kuvvetle birleştirip avantaja dönüştüremediği hal gibi o Draymond Green'in kuvveti, akı, işte oyun aklı, tecrübesi, kurtluğu, murtluğu paramparça etti. Bir de Porzingis'le Ağız dalaşına malaşına girdi, iyice kafasına girdi falan. Sinirlendirdi, millendirdi, yok etti. İki sene daha biraz daha güçlensin, biraz daha tecrübelensin, biraz daha kaşarlansın. O zaman görürüz.
Knicks nasıl gidiyor?
Bence gayet iyi ya.
Gerçek mi bu üçüncü Doğu üçüncülükleri e, iddiası olabilir mi? Yukarıda.
Abi Doğu üçüncülüğü iddiası diyorsun. Şimdi bir kere her şeyden önce şunu açalım. Doğu üçüncüsüyle Doğu dokuzuncusu arasında hiçbir fark yok. Yani Doğu üçüncüsüyle Doğu dokuzuncusu arasındaki fark ne biliyor musun? Bir sağlık, iki şans. Yani aralarında hiçbir fark yok ki. Bir ya da iki galibiyet fark ediyor zaten. Bir takım iki galibiyet üst üste alıyor, bir anda üçüncü oluyor. İki galibiyet üst, mağlup oluyor, tak diye sekizinciliğe iniyor. O yüzden Doğu üçüncüsü Doğu, Doğu, yani Doğu üçüncüsü demek e, Doğu'daki diğer on iki takımdan daha iyi demek değil. O yüzden e, ünvanları biraz öyle yakıştırmaları değil, galibiyet mağlubiyet sayısına bakmak lazım. E, yani Knicks için benim beklentim kırk beş elli aralığıydı galibiyette. Daha doğrusu kırk iki kırk sekiz diyeyim daha çok. Yani playoff'a girecekler son sıradan. Benim o per, şeyim, perspektifim değişmedi. Hatta bir tık daha iyi yapabil- olabilir. Çünkü e, Derrick Rose beklediğimden daha iyi ve daha olumlu oynuyor. Ben Rose'la Jennings'in iyi bir ikili olacaklarını zaten düşünüyorum. Birbirinin eksiklerini kapatmak açısından. Ama genel itibariyle Carmelo Anthony'nin lider karakteri, Porzingis'in geçen seneden sonra ben biraz tekleyebileceğini düşünüyorum. Tam tersine daha iyiye gidiyor falan. Yani aslında bu sezonki benim beklentilerimin ya da işte e, açısından altında kalan tek isim Joakim Noah. Onun beklentilerinin bayağı altında kaldı ama onu da Kyle O'Quinn muazzam dengelemiş durumda. Yani Kyle, Joakim Noah'dan isteyip alamadığın her şeyi Kyle O'Quinn'den alabiliyorsun. Ee, Hornacek'ten şüpheliydik ama Hornacek de zaten şu ana kadar ekstra bir şey yapmadı. O yüzden hani oyuncular beklentinin bir tık üzerine çıkınca bekle, genel itibariyle takım da bir tık üzerine çıktı diyebilirim. Ben hala kırk iki kırk sekiz galibiyetin mantıklı olduğunu düşünüyorum.
E, Clippers çok iyi başlamıştı. Tökezlediler, galibiyet aldılar. Bir dalgalı gidiyor. E, bugün de Miami Heat'i zorlanarak yendiler. Ne diyorsun? E, ha bu arada ben bilmiyordum. Joe Ingles'ı waive etmiş Clippers.
Kimi?
Utah'ta şimdi e, coşan Avustralyalı arkadaş. Ingles.
Ha, ya, Joe Ingles.
Hı.
Abi Clippers'ın uluslararası scoutları falan çok... Clippers ve Miami uluslararası scouting'e en az önem veren ve o piyasaya en geç, en geç giren takımlar. O yüzden onları e, o konuda çok da suçlayamıyorum yani. E, ama yani Clippers'la ilgili üç hafta önce mi konuşmuştuk?
Hı hı.
Sezon başı, benim fikrim hiç değişmedi. Hatta Basketball nokta com nokta tr'de çok uzun bir yazı yazdım. Clippers A planı tuttuğu zaman N B A'nin en iyi iki üç takımından biri. Şampiyon da olabilirler. Ama A planı tutmadığı zaman herhangi bir şekilde ana yapmak istediklerinde en ufak bir sorun olduğu şey diyorum ben onlara. Mesela bir takım on yedinci basamakta duruyor. Bir sakatlık oluyor, bir terslik oluyor, bir formsuzluk oluyor. on altı bir tekliyor, tökezliyor, on altıncı basamağa düşüyor. Clippers toka, tökezlediği anda beş basamak birden aşağı iniyor. Sorun o yani. Ama tekrar hani biraz form bulsunlar, tekrar toparlarlar.
Heat'i biraz konuşalım. Heat artık sezonu yok gibi bir şey ama konuşmak istiyorum gene de.
Son dönemde daha iyi oynuyorlar ama.
E, Whiteside'ın e, değerine, Dragic'in performansı nasıl, nasıl değerlendiriyorsun Heat'i?
Abi Whiteside e, Çok geç aklı başına gelen oyunculardan. Biliyorsun Whiteside iki sene N B A'de oynadı. Ondan sonra hiçbir şey olmadıktan sonra dünyayı turladı falan filan. Abi bu adam çok uzun boylu, çok atlet matlet ama ondan basketbolcu falan olmaz dedi. Sonra aklını başına devşirdi. Abi şu anda Rudy Gobert'den sonra diyeyim en korkutucu çember savunucu bir kere. Ha Marc Gasol'ün falan daha iyi savunmacı olduğunu iddia edebilirsin. Çünkü Gasol başka türlü bir savunma yapıyor. Ama yani böyle bir korkutucu çember savunucu yok. Gobert bir numaradır muhtemelen. Hani ona da çok yakın. Hani birinciliği paylaşıyor derim. Belki de ikinci olur. Hani Gobert biraz daha e, tecrübeli tabii. E, muazzam reboundçu. E, hücumu çok çok gelişmiş durumda. Yani N B A'nin en değerli uzunlarından biri oldu. E, ve o kalır. Fakat Dragic konusu biraz daha farklı. Abi Dragic'i Dragic hep overrated olacak bence. Çünkü Dragic'in yaptığı çok iyi şeyler var. Yap, çok hiç yapamadığı bazı şeyler var. Şimdi hiç bir oyuncunun gerçekten yıldız sınıfına çıkması için böyle anormal büyük zaaflarının olmaması lazım. Hele ki guard pozisyonunda, topu yönlendiren bir pozisyonda. E, Dragic'in istikrarı, savunması, devamlılığı falan hep hep soru işareti olacak. Ee, fizikli guardlara ve yıpratıcı guardlara karşı hep şey yapacak. Açık alan isteyecek sürekli falan. O yüzden e, Hassan Whiteside'ın üzerine takım kurarım. Ama yani Dragic'in üzerine falan takım kurmam ben. Onlar da çok sakatlık problemi yaşadılar bu arada. Onların mesela e, çok değerli ve çok şey genç oyuncuları vardı ki biliyorsun evlatlarımdan Josh Richardson da orada. Josh Richardson doğru düzgün hiç oynayamadı bu sene mesela.
Winslow da sakatlandı bir ara.
Winslow da sakatlandı. Gerçi Winslow'un etkisi biraz daha farklı. Winslow'la birlikte oynamayı öğrenmek için zaman lazım. Çünkü Winslow'un e, çok önemli artıları olduğu gibi yani hiç şut falan atamaması için spacing'i falan tamamen değiştiriyor. E onlar zaten yeniden yapılanıyorlar şu durumda. E, bence iyi yoldalar ya.
Ty- Tyler Johnson'ın kontratı nasıl gözüküyor şu an?
Abi şöyle N B A'de kontrat şartları o kadar değişti ki kötü kontrat, gene kötü kontrat ama çok da kötü diyemiyorsun şu aşamada yani. Çünkü abi elli milyon da verilmez Tyler Johnson şimdi Allah için ama abi N B A o kadar zenginleşti ki e, ne olacak ona böyle verildi diyorsun yani.
Portland'ı konuşmamız lazım.
Evet.
yüzde elli alt, yüzde ellinin altına indi kazanma yüzdeleri.
Hmm.
Ee, nedir sorun Lillard, Lillard'la C J McCollum'da bir gerileme görmüyorum ben.
Defensive ratinglerine baktın mı?
Bakın.
Sonuncular.
Sonuncular. Oo.
İşte daha doğrusu sonunculuğu Lakers'la paylaşıyor.
Eskiden öyle bir sıkıntıları yoktu geçen sene.
Şöyle abi, e, bunu da daha önceki programlarda konuşmuştuk. Aslında şaşırt, yani şöyle, onların beklentilerinin biraz altına inmesinin en büyük sebebi e, Al-Farouq Aminu'nun devre dışı kalmış olması uzun süre. Çünkü Al-Farouq Aminu bireysel anlamda en iyi savunmacıları. O düştüğü zaman ama bir, bir oyuncu gittiği zaman savunmada atıyorum vasat bir savunmadan sonunculuğa düşmez. Hani on beşten yirmi ikiye düş Allah için. Sorun şu. Bu takımda Al-Farouq Aminu dışında doğru düzgün savunmacı yok. Plumlee hani atlet yeteneğiyle idare ediyor ama bir kere guard, O kadar savunmadan alakasız iki tane gardın olursa arkaya Gobert'le Hassan Whiteside'ı beraber koysan savunma yapamaz. Çünkü hani ilk hattında savunma yok. Fakat buna karşı olarak Terry Stotts e, farkındaydı bu durumun yani. Hani bu takımın savunma, bu iki gardın savunma yapamayacağını. O yüzden son derece muhafazakar bir savunma yapıyordu. İşte çok daha gömülü ikili oyunların altından geçen, yardım patern, yani yardımları çok nadir getiren, yani içeri gömüp içeride yarattığı kalabalığın üzerinden rakibi sürekli dışarıda tutmayın. Ama dışarıda rakibin topla oynamasına, pas yapmasına, top trafiği sağlamasına veya e, iyi pozisyon bulursa üçlük atmasına pek riske ediyordu. Daha doğrusu üçlüklere ani bir şekilde çıkıp üçlükleri tehdit ediyor ama dışarıda topla oynamasını serbest bırakıyordu. Topa baskı diye bir şey yoktu. Şimdi e, muhafazakar savunmalar vasata ulaşabilir eğer iyi konsantre de yapılırsa, iyi de rebound alabiliyorsan. Ee, ya bu rakibin iyi gününde olup olmamasına, ne kadar oyunun içinde olduğuna falan da bağlı. İyi de hücum ediyorsan iyi hücum zaten savunmayı daha kolaylaştırıyor. Hızlı gelemiyor rakip falan. Bir şekilde eder. Fakat abi e, bir rakibe bu kadar hareket alanı bırakacak dönem geçti artık. Artık bu kadar muhafazakar savunma yaparsan şu anda sen biliyor musun? N B A'de e, defensive rating yüzün altında olan tek takım var şu anda. Memphis dışında hiç takım yok. Bu yani N B A'nin ortalama N B A'nin ortalama hücumu yani yüz hücumda ya, ürettiği sayı tüm N B A ligi için konuşuyorum.
İmkansız bir şey.
yüz dört buçuğa yüz beşe geldi galiba. Bu on yıl önce doksan altılar civarındaydı. Yani artık aynı sürede aynı maçta hani kurallar falan hemen hemen hiç değişmedi halde on fazla sayı atıyor takımlar karşılıklı. Yani bu yirmi fazla sayıya denk gelir abi. on sekiz oluyor toplam. Yani dokuz buçuktan. dokuzdan. on sekiz fazla sayı atılıyor. Yani çok daha verimli, çok daha bilinçli hücum ediyor takımlar. Biraz evvel başında söyledim. Houston altmış bir tane üçlük attı diye. Yani abi artık bu muhafazakar savunmayı yapamazsın. Böyle bir lüksün yok yani. C J McCollum'la Damian Lillard'ı yan yana oynatamazsın abi artık. Oynatamazsın. Ayrı ayrı oynatmak zorundasın yani. Ya da birinden çok daha fazla fedakarlık isteyeceksin yani savunma anlamında, topa baskı anlamında. Ee, ama bu kadar düşmesi biraz da moralde bozuluyor vesaire. Yani oradan oyundan kopuyorlar ama ben şaşırmadım abi. Ben Portland'ın zaten yedinci sekizinci olmasını, yani ben sezon başı tahminen kırk bir, kırk bir galiba şey, o yüzde ellide kalırlar diyordum. Ben hani benim için çok da sürpriz olmadı.
Evet, kırk,
Al-Farouq, Al-Farouq Aminu sağlıklı olsaydı şu anda muhtemelen on üç on falan olacaklardı ya da on üç on bir olacaklardı. Ama gidip gelip kırk bir, kırk bir, kırk iki yani işte kırk kırk beş galibiyet arasında kalacaklar zaten yani.
kırk üç galibiyet tahmin vardı. Sen alt demiştin abi.
Öyle mi demiştim?
Evet.
Aferin bana.
<laughs> Evet. Son olarak e, Kings playoff yapmak istiyor. Böyle bir hedefleri var. Öyle olduğunu açıklıyorlar.
Öyle mi?
Evet.
Nerede? N B A'de mi?
<laughs> N B A'de.
Ha, iyi.
Ama Cousins'ı e, dinlendirme bahanesiyle oynatmadılar.
Aa,
Bu konu hakkında bir ufak görüşünü alayım. Sonra da kapatalım.
çok yorulmuştuk aslında ya.
<laughs> Yoktu, evet.
Biliyorsun bir gün önce maçları yoktu. Ertesi gün de maçları yoktu.
Ertesi gün de maçları yoktu. Dinlendirdiler.
Dinlendirdikleri falan yok abi. O üstü kapalı ceza. Çünkü Ee, ceza verdik deselerdi zaten biliyorsun Cousins çok problemli Sacramento. Millet deşip duracaktı. O yüzden bunu söylemediler ama biliyorsun sonra ortaya çıktı ki e, Sacramento Bee ki Sacramento'nun bir yani tek yani büyük gazetesi, büyük gazetesinin en önemli yazarlarından birine ağır küfretmiş herkesin ortasında. Birbirine girmişler falan.
Hmm.
Birbirine girmemişler. O baya baya ağır ağır küfretmiş, şey yapmış, şuna gitmiş falan. Ki zaten hani Cousins'ın sağ dışı problemlerini falan biliyoruz. Muhtemelen tür, soyunma odasında başka şeyler falan da yaşandı. Kings bu arada bir açıklama yaptı bunun üzerine. Ee, herhangi bir basın mensubuna tehdit, rica vesaire herhangi bir yolla en ufak bir şekilde fikirlerini empoze etmek veya sansür uygulamak asla ve asla Kings'in kabul edemeyeceği bir şeydir dedi, diye.
İlk defa doğru bir şey yapmışlar.
Bilmiyorum, söylediğine P R bölümündeki çocuklardan biri yukarıdan habersiz yazmış olabilir yani.
<laughs>
Ama e, Cousins'ın takas ihtimali gittikçe güçleniyor ya.
Artıyor, evet.
Çünkü orada Cousins'da bir şey olmayacağı belli oldu. Daha doğrusu Cousins'ın orada bir şey olmayacağı. Ve eğer doğru yere giderse de e, ligin dengelerini değiştirebilir. Bill Simmons çok güzel bir yazı yazmış. Tavsiye ediyorum bu arada İngilizce bilenler için. E, Sliding Doors diye bir film vardı ya. Hatırlarsın, neydi adı? Açılan Kapılar mı ne? Gwyneth Paltrow oynuyordu. Yani neyse işte eğer hani bir olay hayatta gerçekleşirse bir şekilde sonuçlanabilir.
Yok, hatırlamıyorum.
Mesela atıyorum orada şeydi, metroda kapı kapanırken son anda metroya giriyordu. Diğerinde böyle bir yarım saniye bir ayağı mı takılıyordu, bir şeye bakıyordu. O metroya yetişemiyordu. O yüzden hayat nasıl değişiyor diye. İşte Cousins Celtics'e gelse hani muhteşem senaryo nasıl olur, kötü senaryo nasıl olur falan diye yazmış. Cousins gittiği yeri vezir de edebilir, rezil de ya. Çok acayip bir oyuncu yani.
Bir sonraki programda yeni C B A'yi konuşacağız. Buna bağlı olarak da Cousins'ın aslında kalmak isteyip ayrılmak istemesi de değişebilir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.